Esra aşağıdaki menüden bir adet pasta ve bir adet içecek seçecektir. Buna göre Esra menüden kaç farklı seçim yapabilir? Menüye baktığımızda beş çeşit pasta ve dört çeşit içecek görüyoruz. Bu durumda bir tane pasta seçecekse bu beş pastadan herhangi birini seçebilir. O halde bu da beş seçenek demek olur. Ve bir adet içecek seçecekse dört tane içecek olduğuna göre dört farklı seçim yapabilir. Böylece beş çarpı dörtten bir pasta ve bir içeceği yirmi farklı şekilde seçebileceğini elde etmiş oluruz. Alper aşağıda verilen soru bankalarından veya konu anlatımlı kitaplardan bir tane alacaktır. Buna göre Alper kaç farklı seçim yapabilir? Alper'in soru bankası veya konu anlatımlı kitaplardan bir tane seçeceği ifade edilmiş. Kitaplara baktığımızda dört tanesinde konu anlatımlı yazdığını görüyoruz. Böylece Alper konu anlatımlı kitap seçmek isterse dört farklı tercihte bulunabilir. Veya soru bankası seçmek isterse bu durumda da beş farklı kitap seçebileceğini görüyoruz. üç, dört ve beş. Böylece dokuz farklı seçim yapabileceğini anlıyoruz. Soru bankası veya konu anlatımlı. Şu şekilde de ifade etmemiz mümkün. Burada bir kısmı konu anlatımlı, bir kısmı da soru bankası olmak üzere dokuz farklı kitap görüyoruz. Alper bu dokuz kitap içerisinden bir tane kitap seçmek istediğine göre bunu dokuz farklı şekilde yapabilir. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Aşağıda otuz birim kareden oluşan dikdörtgenin her bir birim karesinde bir tam sayı ve boyutu bir çarpı dörtlük bir sayı penceresi verilmiştir. Sayı penceresi sağa sola, yukarı aşağı doğru dikdörtgen dışına çıkmadan hareket edebildiğine göre sayı penceresi içindeki sayıların toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Sayı penceresinin şu an bulunduğu konumda pencere içerisinde yer alan sayıların bir, iki, üç ve dört olduğunu görüyoruz. Bu sayıları topladığımızda bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on olur. Bunu not alalım. Sayı penceresinin şu an bulunduğu konumda pencere içerisindeki sayıların toplamı on oldu. Sayı penceresini bir birim sağa kaydıralım.
Böylece pencere içindeki sayılar iki, üç, dört ve beş olur. Sayıları topladığımızda iki, üç daha beş, dört daha dokuz, beş daha on dört olur. Böylece pencere içindeki sayıların toplamı on dört oldu. Bir birim daha sağa kaydırırsak pencere içindeki sayılar üç, dört, beş ve altı olur. Sayıları topladığımızda üç, dört daha yedi, beş daha on iki, altı daha on sekiz olur. Böylece pencerenin birinci satırda gideceği bir yerde kalmamış oldu. Pencerenin birinci satırda bulunabileceği üç farklı konum vardı. üç konumu da ayrı ayrı değerlendirdik. Pencere içindeki sayılar toplamını on, on dört, on sekiz olarak elde ettik. Şimdi bir alt satıra geçelim. Benzer biçimde düşündüğümüzde pencerenin ilk olarak en solda olduğunu düşünürsek, en sola dayalı olduğunu düşünürsek pencere içindeki sayılar yedi, sekiz, dokuz, on olur. Bu sayıların toplamına baktığımızda yedi, sekiz daha on beş, dokuz daha yirmi dört, on daha otuz dört olur. Pencereyi bir birim sağa kaydırdığımızda bu durumda sekiz, dokuz, on, on bir sayılarını içine alır ki bunların toplamı da sekiz, dokuz daha on yedi, on daha yirmi yedi, on bir daha otuz sekiz olur. Değerlerin dörder dörder arttığına dikkat edelim. on, on dört, on sekiz. Burada da otuz dört, otuz sekiz. Pencereyi bir birim daha sağa kaydırdığımızda pencere içerisinde yer alan sayıların toplamı böylece otuz sekize dört eklediğimizde kırk iki olacaktır. Böylece pencerenin her satırda içerisinde yer alan değerlerin toplamını alabileceği üç farklı değer olduğunu görüyoruz. Pencerenin her bir satırda bulunabileceği üç farklı konum var. Bu üç farklı konumdan da üçer farklı sayı elde ediyoruz. Bu şekilde devam edersek bu satır için üç farklı değer, bu satır için üç farklı değer ve yine alttaki üçüncü satır için üç farklı, dördüncü satır için üç farklı ve beşinci satır için üç farklı değer olduğunu düşündüğümüzde pencere içerisindeki sayıların toplamını alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruluyordu. O halde topladığımızda beş tane üçü toplamış oluruz ki pencere içerisindeki sayıların alabileceği on beş farklı değer olduğunu elde etmiş oluruz. Yukarıda verilen altıgenle oluşturulan altı eşkenar üçgen sarı, mavi, kırmızı, turuncu, yeşil ve pembe renklerinden sadece birine boyanarak aşağıdaki gibi farklı görünümler elde ediliyor. Buna göre elde edilebilecek tüm farklı görünüm sayısı kaçtır?
altı tane eşkenar üçgeni sarı, mavi, kırmızı, turuncu, yeşil ve pembe renkleriyle boyamak istiyoruz. Burada altı tane renk olduğunu görüyoruz. Buradaki eşkenar üçgenle boyamaya başlarsak bu eşkenar üçgeni boyarken bu altı renkten herhangi birini kullanabiliriz. Buradaki eşkenar üçgene geçelim. Soru içerisinde eşkenar üçgenlerin renklerinin birbirinden farklı olması gerektiği ifade edilmemiş. Bunun ifade edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yayın evinin çözümüne baktığımızda her bir eşkenar üçgen farklı renk kullanılarak boyama yapılmış. Bununla birlikte görünümlere baktığımızda her bir eşkenar üçgen için farklı bir renk kullanıldığını görebiliyoruz. Yine de ifade edilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Biz de yayın evinin çözümüne uygun olacak şekilde hareket edersek bu eşkenar üçgeni boyarken bu eşkenar üçgeni boyadığımız rengi kullanamayacağımıza göre geriye kalan beş renkten herhangi birini kullanabiliriz. Bu şekilde devam edersek bu eşkenar üçgen içinde daha önce bu eşkenar üçgenler için kullandığımız renkleri kullanamayacağımıza göre geriye kalan dört renkten herhangi birini kullanabiliriz. Bu şekilde devam ettiğimizde bu eşkenar üçgen için üç renk, bu eşkenar üçgen için iki renk ve bunun için de kullanabileceğimiz bir renk kalır. Böylece altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yedi yüz yirmi farklı görünüm elde edebileceğimizi bulmuş oluruz.